Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlar. Sefalar getirdiniz. Terazi burcuna özel haftalık bakımımızla birlikteyiz. Bakalım haftanızda neler var olabilir? Yorum yapacağız. Evet, hazırsanız haydi başlayalım. Yorum yapmaya. Niyetler tutulsun. Hemen şöyle odaklanın. Dış sürecinden başlayacağım. Şöyle bir bakalım. Sarmaş dolaş olan iki insan tek yolda birleşiyor olarak çıktı. Yollarınız bir kimseyle birleşecek. Yani burada sarmaş dolaştan kastım, yani ikisi kader ortaklığı yapabilir. E, ikisi bir iş için anlaş, e, anlaşacak olabilir. Ya da yine ilişki e, seviyesini artıracak, İlişkilerini bir sonraki aşamaya taşıyacak iki insandan bahsedebiliriz. Hemen şöyle yakından bir inceleyelim. Bir de ben göz atayım. üç rakamı ve A harfi çıktı yolunuzda. üç rakamı maddi durumlarla ilişkilendiriyorum ben. A harfi var. Başlattığınız maddi bir proje yarım kalmış gibi. Bakın hemen şurada bir üç rakamı ve sevgili dostlar A harfi var. Yani işte şuraya gidecektim de A harfli olan bir yere ya da şu kimsenin yanına gidecektim de vesaire. Burada bir yarım kalmışlığınız söz konusu olabilir. Ya da maddesel girişimler başarısızlıkla sonuçlanmış olabilir. Yani burada bir kesilen bir şey var. Ya da işte bazı yardımların sona erme hali söz konusu olabilir. Ve bu açıdan sen sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Böyle bir şey var. Evet, bakıyoruz hemen. Sen daha değişik bir süreç başlatmak için bu tarafa doğru yönelmişsin. Burada hep güzel bitişler var, güzel sonlar var. Yani sonlar derken başlattığın şeyi ileri aşamaya, ileriki seviyelere çekme süreçleri var ve hızlı şekilde çıkmış aslında. Çok güzel çıktı buralar. Müthiş. Yani artık sonuç alacağın, sonuçları seni memnun edecek olaylarla karşı karşıya kalabilirsin hafta itibariyle. Şimdi bir böyle zıplama tahtası gibi olur ya, oradan böyle dalış yapılır denize veya havuza işte. Öyle, öyle çıktı bakın, tam o, o noktadasınız. Yani burada atlama enerjisi var. Bu demek oluyor ki yani güvenmek isteyişin. Yani orada illa tabii tatil e, olarak düşündüğünüz bir yerler vardır ama ben şimdi farklı bir yorum yapacağım. Sen güven, güvenerek kendini oraya bırakmak istiyorsun. Oradan aşağı atmak istiyorsun. Yani e, artık gözü kapalı şu işi, e, şu insana da dayanarak, arkama alarak, güvenerek bir çalışma süreci başlatmak istiyorum düşüncesindesin.
Evet, alt tarafına bakıyorum. O atlayacağınız yerde ne var? Yine üç rakamı. Ee, böyle bir altında böyle bir şey var. Çizgisi var. üç rakamı. Ee, ve S V yedi rakamı, T F harfi, M harfi çok büyük. Yani parasal bir hareket ve girişim var yine sizden. Ee, bu sefer sonucunu inşallah güzel alacağınız bir durum. Yani belki bir şeyler almayı planlıyorsun, bir şeyler satmayı planlıyorsun. Sonuca vardırıyorsun. Yolların temiz, açık. Tek yolunuzda sekiz rakamı çıkmış. Tek rakamın e, yolunuzda sekiz rakamı var. İlişkisel bir e, durum, bir münasebet böyle e, artık o ilişkisel durumlar kuruluyor. Bağlar kuvvetleniyor. Bunu söyleyelim. <clears throat> Yani şurada şunu fark etmez. Eski eşin, eski partnerin e, ya da şu anki iletişim kurduğun kişi kiminle olayı yükseltmek istiyorsan. Burada bu durumla alakalı yükseliş süreçlerin mevcut. Ya ağaç gibi kök salacaksınız sevgili terazi burcu. Bakar mısınız? Her tarafa kök salmışsınız. Bu kökler uygun ortamı bekliyor. Tam toprağın derinliklerine dalamamış gibi bakın kökler açıkta, havada kalmış. Sen bir şeylere yeterli e, ölçüde hani yeterlisin diyelim. Kapasiten tamam. Maddesel manen bir şeylerin var. Ortamını bulamıyor olabilirsin. Yani evleneceğim bir kişiyi bulamıyorum. Yoksa her şeyim hazır. Kalbim de açık gelene. Ee, ya da işte maddesel durumlarım da iyi. Evim, iş yerim, her şeyim var. Kafa dengi, ruh dengi bir insan arıyorum. Ee, aile birliği, aile e, düzeni kurmak iste- istiyorum. Arayışında da olabilirsiniz. Çünkü kökler ailevi e, durumlarla alakalı süreçleri de anlatıyor bize burada. Eğer o kökler hani sağlamlığını yitirdi falan diye düşünüyorsanız yani e, burada şöyle bir şey varsa hani yerinden koparılıp başka bir yere götürülen bir köklü durum gibi de geldi. Yani ben buralarda yapamam ama şu enerjiden dolayı şu an başka bir yerdeyim. Başka bir süreç yaşıyorum ya da başka bir yerde olmalıydım ama şu anki bulunduğum konumum veya işte memleket özlemidir, belki farklı bir yerde e, yaşıyorsundur. Burada adaptasyon sorunu da olabilir. Anlatabiliyor muyum böyle? Yani ruh başka yerde, kalp başka yerde ama beden burada ve bir takım süreçlere maruz kalıyor. İnşallah gönlünün istediği yerde bulunabilirsin diyelim. Çünkü karşısı gayet güzel çıktı. Hep S, Ş, T, S, Ş, V. Bir de M harfi geldi. E harfleri de araya sıkıştırılmış gibi. Çok harfler geldi. Yani illa bir kişiye yorulmak e, ben yormayacağım. Çünkü bu bir konuşma da olabilir. Ağızdan, dilden çıkan kelimeler, cümleler gibi de geldi. Evet, haydi bakalım. Alt tabağımıza bakalım hemen.
Evet, haydi bakalım, haydi güzel enerjiler. Ayrıca sizden güzel yorumlar bekliyorum. Şöyle dolu dolu güzel güzel yorumlar bekliyorum. Sevgili dostlar, güzel akış devam ediyor. Niyetler birken iki oldu. Ve yükseliş zamanı senin için terazi burcu dostum, yükseliş zamanı gelmiş. Şuradan da bir akış var. Onu da aslında e, bu tarafa almak istiyorum. Böyle güzel güzel niyetlerin, dileklerin var ve seni yükselişe geçirecek e, durumlar var çevrende. Şöyle bir bakıyorum. Aslan burcuyla bir münasebetin varsa, sorun bundan kaynaklıysa veya işte e, Koç, aslan, yay olabilir ama direkt böyle aslan burcu da olabilir. Şurada bir aslan görüntüsü var. Yani bir e, durumlarınızı bu kişiyle halledeceksiniz. Ama böyle bir şeyiniz yoksa ikinci bir yorum olarak buradaki aslan görüntüsü güç bulmak, kuvvet bulmaktır. Bakın yine o dediğim şey var ya, içinde söylemiştim. Gene öyle bir tahtanın üzerinde gene bir dalış pozisyonunuz, e, pozisyonunuzda e, mevcut burada. O durumdasın diyelim. Ama bu sefer e, güce doğru bir dalış yapmak istiyorsun. Aslan, aslanın suratını, gözlerini falan görebiliyor musunuz? Yelesi falan her şeyi. Burada bakın oturur vaziyette. Sizi bekliyor. Yanına çağırıyor sanki. Böyle bir şey var. Seni çağıran bir durum. Ve senin gözünü karartıp bu duruma dalışın var. Yani burada güç bulacaksın. Burada e, içsel bir süreç de olabilir. Bunu da söyleyelim. İçinizden güç kuvvet bulacaksınız belki. Haydi bakalım tarot yapalım.
Evet, şu kartları şu tarafa doğru alırsak daha iyi olur. Eril dişile bakalım. Haydi bakalım. Hemen bir kart aldım. Şimdi sevgili dostlar, biraz önce ta ki şeyi açmadan önce, kahve falınızı açmadan önce sarmaş dolaş olunan bir durumu, o samimiyeti ve ruh eşi bağlantılı durumunuzu anlatmıştık. Hemen ruh eşi bağlantılı kartınız buraya kendine attı. Yani e, eğer yalnız bir kalbim var diyorsan kalbine göre ruh eşi geliyor. Yok eğer benim ruh eşim vardı fakat bazı durumlardan dolayı ben, biz kule anı yaşadık ve sıkıntılardayız. Yani bir kopuş, bir bitiş, ilişkisel açıdan bir bozukluk yaşıyoruz diyorsanız bakın burada ruh eşinizle e, ya da küsüz diyorsanız anlaşma geliyor. Uyumlanma ve uzlaşma ya da herhangi bir konunda uzlaşma ihtimalleri ortadan kalktığını düşünüyorsan yanılıyorsun. Uzlaşmalar yapılıyor. Şimdi kayıpların var. Büyük ölçüde bu kayıplarını toparlayamam diye düşünüyor olabilirsin ama bu kayıplarını çarçabuk toparlayacağın bir hafta. Kat üstüne kat çakılacak gibi düşünün. Ve biz orada dedik ki hani üç rakamıyla başlattığın bir proje maddesel şeylerin önü kesilmiş olabilir. Devamını getirememiş olabilirsin ve bu yüzden dolayı sıkıntılar yaşamış olabilirsin. Ne yapıyorsun? Hemen burada çarçabuk toparlanıyorsun.
Ve e, sizden, gerek sizden yana olsun, gerek karşı taraftan, yani böyle bir niyetle dinliyorsan duygusal kararlar geliyor sevgili dostlarım. Zaten dışında böyle bir görüntüyü biz yorduk. Şu an elim şey olduğu için hani ora bozulmuş olabilir. Şuradaki bir e, görüntüden ben size bahsettim. Burada bir sarmaş dolaş hikayeden bahsettim size. Ve duygusal kararlar. Kupa Kralı'nda kesinlikle duygusal kararlar vardır. Ve Azize kartıyla içinize attıklarınız, bilip sustuklarınız var. Ama bu hep sizden bir şeyler götürüyor gibi. Bir enerjiyi, birinin bir şeyini beğenmiyorsun. Bıkkınlık veren şeyler var olabilir. Hayatında artık bir sistemi kapatıyorsun. Yani o bıkkınlık enerjisi, o yorgunluğu bir kenara atacaksın. Çünkü seni harekete geçiren ve enerjisel olarak modunu yükselten şeyler hayatına giriyor. Kadersel bir çark dönüyor. Döndükçe size neşe, uğur, bereket getiriyor. Mükemmel. Tılsımlar, kısmetler havada uçuşuyor. Terazi burcu nedir böyle? Maşallah diyelim. Çok güzel. Kısmetleniyorsunuz. Mükemmel geldi. Aşkta da e, o güzelliği yakalıyorsun maddesel durumlarda da. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Yani şimdi bu insanla yaşanılanlar, ortak paylaşımlar yok mu? Çok fazla var. Peki şu an neden bir ay enerjisi yansıtıyor bu insan? Bunu sorguluyorsun sen aslında. Yani inişli çıkışlı ruh halleri, bazen ilişkiye e, yoğun çaba vermesi, sonrasında geri çekilmesi vesaire böyle durumlar söz konusu olabilir ama bu sefer ne istediğini bilerek, cesaret ederek gelecek. Ama her şeyden önemlisi, işte burayı vurgulamaya çalışıyordum aslında. Duygusal kararlarla gelecek. Yani bu çok, bu insan artık strateji yapmayı, artık e, hani çok mantık, e, belki mantık devre dışı kalacak bir yere kadar. Çok duygusal kararlar verecek. Zaten e, bir kule var. O kule onun konfor alanı gibi. Ve bu kuleden siz kendini bırakmasını istiyorsunuz artık. Yani oradan bir çık, oradan bu tarafa geç. Artık göze al bir şeyleri. Dediğin noktada bu insan o korkusunu yeniyor. İşte böyle güzel de bir barış kartı sizi bekliyor. Evet sevgili dostlar, böyle güzel gelişmeler inşallah sizi bekliyor. Onu söyleyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.